Of, nasıl zordu Allah'ım yani.
Öyle böyle değil.
Yani Essen sokaklarına çıktık. Size seçim afişlerini göstermek istiyoruz. Bir hafta kaldı şurada şunun şurasında federal seçime. Ve görüyorsunuz yani en işlek caddelerinden biri bu. Zaten toplasan 2 tane falan var herhalde. Ve görüyorsunuz karşımıza James Bond çıkıyor arkadaş.
James Bond'u da severim bu arada ben biliyorsun.
<laughs> Ama evet ama yani oraya yakışmaz mıydı şöyle bir şansölye adayı?
Kesinlikle. Ama bak şurası, bak bu alan şimdi geliyor. Bu meydan o kadar uygun ki böyle flamalar falan.
Harcanıyor abi burası.
Bak buraya CDU ya da SPD neyse artık yatırım yapması lazım.
Asmışlar zaten.
Ama görüyorsunuz arkadaşlar sadece şey var.
Rezillik.
Balon gibi bir şeyler var.
Yani zaten orada isyan etmişsin.
Aynen orada bir senetmiş.
Hani haklı olarak. Şurada istiyorum ben, anladın mı? Bir böyle bir bana böyle bir seçim şeyleri, bir oradan hemen böyle bir küçük minibüs geçse hoparlörleriyle.
<laughs> Şarkılar sesi değil mi?
Tabii. Bak şimdi kiliseye doğru gidiyoruz. Yani düşündük hatta yolda gerçekten acaba bir yasak mı var? Yani şehrin içini, merkezini böyle şeyler için kullanmak falan diye.
Hı. Evet ya, içerik boka gidecek zannettik yani ya.
4
Bir şey yapamayacağız galiba dedik ya.
Evet ve hatta ikinci gün çıktık. Bu şimdi birinci gün izlediğiniz. İkinci gün de bisikletle artık böyle hızlı hızlı bir şeyler çekelim diye gerçekten. Yani bu da işte şu anda gördüğünüz de ikinci en kalabalık cadde. Ve hiçbir şey yok görüyorsunuz ya, şaşkınlıklar içerisindeyiz. Burada normalde bir de onu da söyleyeyim. Yılbaşı zamanı Weihnachtsmarkt denen işte o Christmas şeyi kuruluyor meşhur. Ve o yukarılara falan böyle şamdanlar, bir şeyler, ışıklar asılıyor. Kardeşim bir partiye vereydin oraya, o da bir şeyler assaydı yani.
Yani gerçekten insan hayret ediyor.
Şimdi Hauptbahnhof'a çıktık. Yani tren istasyonuna ve sonunda bir tanecik bir şey gördük. Aç köpek gibi saldırıyorum gördüğünüz gibi.
Evet. 30 dakika falan geçti bu arada yani oradan oraya.
Bayağı yürüdük evet. Bir sol partinin bir şeyi var işte. Bir de Die Basis diye yeni kurulan bir parti. Dedik bari ara sokaklara girelim. Hani belki orada daha izin varsa demek ki.
Hı.
Şurada bir tane Florian Fuchs abimiz CDU'dan. O buraya böyle küçük bir yatırım yapmış diyebiliriz. Hemen peş peşe iki tane.
Bak burada da omzunda Fuchs var.
Evet yani tilki. Bak.
Bunlar harcanan billboardlar.
Reklam. Harca. Bu da
PlayStation'a diyememiş yani. Bak biz gireceğiz PlayStation'cım birazcık bekle. Şimdi anca birazcık
Ufak tefek bir şeyler çıkıyor karşımıza.
Hani biraz merkezden uzaklaştık daha çok artık araçların geçtiği yani daha yayadan ziyade.
Şurada bir tane CDU yine.
Ben öyle düşünüyorum bu arada. Yani şimdi bir de baktığım vakit genelde benzer afişler var. Afiş dediğim de bunlar aslında böyle sert böyle plastik gibi bir şey galiba malzemede. Hep küçük ve bunun büyüklerini de göreceğiz ileriki yani birazdan.
Bak bak şimdi bir tane AfD geliyor. Bunu bilerek bu arada böyle insanların direkt olarak ulaşamadığı yerlere koyuyorlar ki çok indiriliyor AfD afişleri falan. Bir de en tepeye koymuş bak. Hani ulaşamasın diye.
Onu bir sopayla vurması lazım.
Aynen bak burada da var bir tane. Yine ortada bak görüyor musun? İnsanın aslında ulaşamayacağı bir yer. Burada da Kariyer Net'in bir tane Angela Merkel'e iyi iş başardın diye böyle hani gönderme yapan güzel bir.
Evet o çok güzel ya. 16 yıllık emeğin için teşekkür ederiz falan.
Aynen. Evet şimdi AVM'ye doğru gidiyoruz. Seçim ve AVM belki böyle bir çağrışım yapar.
Yani aslında kalabalık bir yer.
Evet mutlaka.
AVM'nin olduğu bir yer kalabalık bir yer.
Burası çok kalabalık, merkezi bir nokta. Hem IKEA var, hem üniversite binaları var, hem AVM var.
Tiyatro var, sinema var.
Ya gerçekten bir de şurası şey zaten görüyorsun. Kavşak böyle yüce bir kavşak. Ama burada
<laughs> Yüce bir kavşak.
<laughs> iyi ki dilim sürçmedi. <laughs> Burada gene birkaç tane asmışlar bak. Yeşiller, SPD, CDU üst üste.
Evet, yani.
Şimdi ikinci güne geçtik. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Görüyorsunuz. Boş harcanan duvarlar. Burada bir FDP, CDU.
Mükemmel çekim teknikleri.
<laughs> Yani şimdi bunlar böyle büyük bak. Az önce Yeşillerin de vardı.
Evet, ilk defa.
Burada diyor ki Kanzler für Deutschland, yani Almanya için şansölye. Bu da FDP. Artık arkadaşlar Sol Parti biliyorsunuz yani bizim videolardan.
Bir de Türk bir ablamız galiba.
Yeşiller, SPD.
Yani hiç şehri
Ya bak bak dur dur bak burası çok komik. Die Partei çok sarkastik değil de ya taşağına kurulmuş bir parti diyebiliriz aslında.
komik bence.
Onu da bir ara konuşuruz. Orada da şey yazmışlar, bu Arapça değil ama yine de olsun.
<laughs> Yani yukarıda da partiyi seçin.
<laughs> Çünkü çok iyi falan yazıyor.
Çünkü çok iyi.
Bak ara sokaklarda da çok az var.
Evet. Ben buralara bak ben bayağı dolaştım bu arada.
Evet.
Yani ben sürüyorum tabii ki.
<laughs>
Ve hiçbir şey bulamadım ve hani daha nereye gideyim bir de düşündüm açıkçası.
Yok. Çok az.
Aha, FDP sinirlenmişler.
Birisi kızmış. Fakir biri olabilir bu arada.
<laughs>
Bir parka gireyim dedim ben. Hani çok ümidim yoktu açıkçası ama burada bir şey yok.
Yok be, doğayı şey yapmamışlar, alet etmemişler. Olur muydu lan böyle Türkiye'de bir parkta?
Olmaz olur mu ya? Yani
Çadır kurup millete çay dağıtırlardı.
böyle milli park falan olsa belki diyeceğim de hani olmaz muhtemelen o zaman.
Hiçbir şey yok bak. Gerçekten hiçbir şey yok. Vay be.
Yani şey çok aslında bir açıdan baktığım vakit hani şehrin böyle o silüeti derler ya artık ne kadar varsa yani silüet.
Hmm. Hı hı.
Hani bir İstanbul değil tabii ki de. Onu bozacak hiçbir şey yok yani. Dediğim gibi sadece böyle arabayla ya da aa burada bir şey varmış lan.
Hı.
Ya da büyükleri görürsen anca hani seçim geliyor ya falan diyebilirsin.
Evet. Ya ben de şey oldu mesela, çok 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 bir yani nasıl diyeyim, aslında doğaya zarar ve kimse böyle afişi görüp oha abi şu slogana bak, ben yıllarca niye oy vermişim ya kimse demiyor yani de.
Tabii.
Ama şeyi oluyor. Allah Allah, ben bu adamı çok görür oldum bu aralar ya. Acaba hani buna mı versek?
Hı.
Adam diyorum çünkü Olaf Scholz özelinde aslında demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü çok yatırım yaptılar o kırmızı fon, kendi siyah beyaz.
Siyah.
Fark ettiysen diğer yerel milletvekilleri için de aynı tarz kullanılmış.
Evet.
Bu bir stratejidir arkadaşlar. Yeşiller de yeşil ve o da yine siyah beyaz gibi.
Yine siyah. Aslında çok benzer şeyler var.
Hı hı.
Bir şeyde öyle görmedim ben. CDU'da öyle bir şey yok.
CDU kafasına göre yapıştırmış.
Yani direkt koymuşlar abi.
Aynen.
Bir de Linke'de yok sanırım. Aslında bak çok ilginç. Ben bunu fark etmedim ben. Bak format çok aynı.
Hmm.
Hani fotoğraf formatı bile aynı.
Ya bunları deli analiz edersin bu arada. Bak şimdi kocaman bir yeşiller geliyor. Kommt, wir ändern die Politik. Gelin siyaseti değiştirelim.
Yani ablamız oldukça şey cesur yani diyor.
Ne alaka?
Yani şey cümle de çok yani aslında cesaret değil mi yani?
Yani Kanzler für Deutschland daha cesur bence.
Evet, otomatikman oluyorsun çünkü seçilirsen ama politikayı değiştirmek falan daha büyük değil mi?
Almanya için şansölye. Ya benim feminist ruhumu depreştirme be kardeşim.
<laughs> Ha, bununla kapışamam aga.
Bak bak geliyor. Kanzler für Deutschland. Evet. Bu işte buna çok yatırım yaptı SPD. O yüzden insanlarda böyle bir şey oluşuyor hani. Bak şimdi bak bak. <laughs> Sinirli.
Hayır, istemsizce geçmişim üstünden.
AfD'nin şeyiydi. Afişi.
Evet ama yine de gerçekten şey değil mi hani? Hele ki Türkiye'de yaşamış böyle bir seçim kampanyasını görmüş insanlar olarak bizler. Bu ne ya böyle?
Çok sakin. Gerçekten çok sakin.
Banal.
<laughs> Yani birkaç
<laughs> Bir mitingler, bir sloganlar, bir şarkılar, bir şeyler yok arkadaşım. Aha, Armin Laschet.
evet. Sonunda gördük onu. Yani aslında yolculuk da aslında burada hani artık benzer şeyleri gördükten sonra ben çekimi de bitirmiştim.
Evet. Burada da size ördek görüntüsü sunmak <laughs> istedik.
Birazcık böyle siyaseti böyle yumuşatmak <laughs> falan.
<laughs>
Ben birkaç yorum eklemek istiyorum sadece. Yani ben çok yeniyim biliyorsun. Türkiye'ye göre yani mukayese edilecek yani bir şey yok neredeyse. Daha çok televizyonlarda görüyorum ve hani Türkiye'deki kaos olduğunu fark ettim.
Evet, Türkiye'de gerçekten bir mukayese yapmak istersek çok sakin. Bir gürültü kirliliği yok diyebiliriz özellikle. Görsel kirlilik var ama o da gerçekten çok sınırlı. O üçgen bayraklar hele hiç aklımdan gitmiyor yani Türkiye'de. Of, çok çok kirlilik ya.
Bayağı. Bir de çöp sonradan.
Çöp. <sighs> Böyle işte. Yani Türkiye ile mukayese edilecek bir şey yok demen bence çok doğruydu. Ne diyelim?
Haftaya seçimler yani.
Haftaya seçimler.
Biz manyağız zaten. Türkiye'de seçim olduğunda deli gibi takip ediyorduk.
Takip ediyorsun.
Sanki kimiz biz, ben de onu da anlamıyorum da. Yani normal insan.
Evet.
Burada da ilginç bir şekilde beni heyecanlandırıyor.
Demek ki politizeyiz yani.
Galiba.
Güzel bir şey. Siz de politizeyseniz yorumları.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Haftaya görüşmek üzere.
Bye.